Hepimiz bundan 160 yıl önce 1,5 milyona yakın Çerkez'in uğradığı insanlık acısını ve tarihe geçen bu kara lekeyi biliyoruz. Bu acı geçtiğimiz 160 yıla rağmen hiç dinmedi. Siz kıymetli Çerkez kardeşlerimizin atalarının emanetlerini ve aziz hatıralarını geleceğe taşımak hususundaki gayretlerinizi sonuna kadar destekliyoruz. Düzce her zaman olduğu gibi hepimizin evi, hepimizin yuvası ve hepimizin ortak paydasıdır.
İstanbul.